Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl telefon iPhone'a dönüşür. İlk önce buraya basıyoruz ve duvar kağıdına basıyoruz. Ben önceden yazdım ama bugün sizler için de Redmi A dokuza yapıyorum. Şimdi duvar kağıtları demeyelim de temalar diyelim bakın. Bakın bu duvar kağıdına girmeyeceksin. Temalar, temalar yazar yere gireceksin. Ondan sonra <clears throat> buraya iOS on üç iPhone yazacaksınız. Dur yanlış. İ P H N. Buraya geldi, tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar geldik. Şurada ücretsiz iPhone yazan yere basıyoruz hemen. Buraya bastıktan sonra V olabiliyor. Uygula diyelim. Oluyor arkadaşlar. Uygulanıyor. Ve uygulandı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdiki. Durun buradan çıkalım. Ne oldu lan? Heh. Oldu. Bakın arkadaşlar aynı iPhone
Duygu, dua edeyim. Duygu, dua ettim hele.
çok güzel oldu.
Kapıyı.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Sus be.